Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Muhterem cemaat, mahalle halkı, Fatih Sultan Mehmet'in, Sultan Murad'ın, Abdülhamit Han'ın emanetini elimizden almak istiyorlar. Amerika'sı, Avrupa'sı, Fethullah Gülen'in köpekleri idareyi, yönetimi elimizden almak istiyorlar. Vatanımıza göz dikenler namusumuzu, vatanımızı elimizden almak istiyorlar. Muhterem cemaat, muhterem mahalle halkı, hepimiz bir olalım, beraber olalım. Buradan beraberce, topluca valiliğin önünde toplanalım. Valilik binasının önüne yürüyelim. İrademize, yönetimimize, namusumuza, vatanımıza sahip çıkalım. Hiç kimse bizim irademize ipotek koyamaz. Biz bu vatanın sahipleriyiz. Bize bu vatanı dar edecek olanları, bize kazdıkları kuyuya, oynadıkları oyunun içine gömeriz. Muhterem cemaat, caminin önünde toplanalım. Gençlerimizle, çocuklarımızla, kadınlarımızla, erkeklerimizle, yaşlılarımızla caminin önünde toplanalım. Kalabalık bir şekilde valilik binasının önüne gidelim. Cumhurbaşkanımıza, başbakanımıza sahip çıkalım. Hiç kimse, hele hele Yahudi Hristiyan oyuncağı olmuş, bu milletin başına bela olmuş köpekler bizi yönetemezler. Muhterem cemaat, caminin önünde toplanalım. Valilik binasının önüne yürüyelim. Valimize, idaremize sahip çıkalım. Caminin önünde toplanalım cemaat. Cumhurbaşkanımıza, başbakanımıza, vatanımıza, namusumuza sahip çıkalım. Bizi silah zoruyla, bizi darbeyle yönetmek istiyorlar. Hiç kimse buna, buna nasip olamaz bu kendisine. Caminin önünde toplanalım inşallah. Caminin önünde toplanalım cemaat. Caminin önünde toplanalım gençler. Evinizde yatmayın, uyumayın. Bizi Mısır'a çevirmek istiyorlar. Bizi Suriye'ye çevirmek istiyorlar.
Bu milletin yüzde ellisinin oy verdiği adamı hapse atmak, öldürmek istiyorlar. Osmanlı padişahlarına yaptıklarını Recep Tayyip Erdoğan'a da yapmak istiyorlar. Bu siyaset değildir cemaat. Siyaset değildir. Gün siyaset günü değildir. Gün darbeye karşı ayağa kalkma günüdür. Ayağa kalkalım. Ayağa kalkalım. Bize oynanan oyunlara karşı ayağa kalkalım cemaat. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Toplanalım cemaat. Caminin önünde kalabalık bir şekilde toplanalım. Susmayalım. Yan gelip yatarak, evimizde oturarak bu millete, vatana, millete, toprağa sahip çıkamayız. Caminin önünde toplanalım kalabalık bir şekilde. Kalabalık bir şekilde. Yahudinin, Hristiyanın maşası, oyuncağı olmuş kişiler, kimseler bizi yönetemezler. Muhterem mahalle halkı, yatmayın, kalkın. Zaman yatma zamanı değildir, uyuma zamanı değildir. Sahip çıkın, iradenize sahip çıkın. Tek bir kişi de olsak, tek başımıza da olsak valiliğin önüne doğru yürüyoruz. Sizi bekliyoruz, kalabalık şekilde bekliyoruz inşallah.